How much do we have to take to stop us spinning around? Take this and make a best. No more new mistakes. We need a better way.
Evet arkadaşlar selam. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. İyi bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün heyecanlıyım. Neden mi? <laughs> Çünkü bugün şans otomatik çevirisi yapacağız. Çok beklediğim, çok beklediğim değil aslında da beğendiğim bir kostüm geldi ve o yüzden onu almaya çalışacağım kutu açılımı yaparak. Otomat çevirisi. <laughs> Asla bunun ne olduğunu söyleyemedim şu an. Şanslı otomatlardaki yeni gelen eşyaları almaya çalışacağız yani. AN94 gelmiş ve bir de LC miydi? HC Albay diye bir kostüm var. Bakayım. LC Albay aynen. Ay çok güzel duruyor kadında. Çok şekil bir kıyafet. Tam benlik bir kostüm bu arada arkadaşlar. Ben böyle vahşi kostümleri <laughs> seviyorum. Bu kadında biraz kamburluk var gibi <laughs> geliyor bana şu an. Kafayı yemiş olabilir miyim? Ama harbiden var sanırım. Uzun süre topuklu giymiş gibi böyle. Tüm vücudu ona artık topuklu giymemesini <laughs> istiyormuş gibi. Ona yalvarıyormuş gibi. Öyle bir şey. Neyse sonuç olarak alacağız. Yapacak bir şey yok. Bunu çok beğendim. Çünkü pelerinli kostümleri çok seviyorum. Videolarımda da fark etmişsinizdir zaten bunu. Hoşuma gidiyorlar yani. Bir diğer silahımız otomatımızda AN94. Çift ateş oranı mesafesi var. Böyle bir şey. Bunu da alacağım. Çünkü AN94 ile sadece isabetim var. Çift atış oranı daha çok işime yarayacağını düşünüyorum. Ama bazen çift atış oranı daha çok işinize yaramıyor. Mesela elimde kullandığım isabetle daha güzel kafalar atıyorum. Neyse. Hemen başlayalım. Bu kostümümüzü çıkartacağız. Bir çıkacağını düşünüyorum. Onu çevirelim. Evet. <laughs> Şansımız yüksek dedik arkadaşlar sözde. Aynen. Müthiş. Çok güzel bir başlangıç yaptık. İyi ki yüksek dedik. Neyse. En azından şimdi yükseldi. 68 oldu. Elmas harcamayacağım bu kostüme. Çok fazla jetonum var. O yüzden şunlardan bile vermedi arkadaşlar. Hani küp bile vermedi. Küp parçası.
Fişi dönüştüreceğim, o aklımda. Şimdi hemen bir dikenli omurgaya hani 94'ümüze çevirelim. En azından burada şansımız daha yüksek. Bir şey çıkmıyor ama şansımız daha yüksek demeyeceğim arkadaşlar. Bir tek daha çevireceğim şimdi. 25 tane fişim var. O yüzden onu direkt çevirmek istemiyorum. Bir teker teker 20'ye kadar çevireyim. Bir günlük verdi. Güzel silah ya. Hadi bakalım. Ben şey yapayım. Jetonumu dönüştüreyim hemen şuradan. Çünkü çok fazla jetonum var. Kullanmıyorum da bir işe yarasın. Değerlendirelim bakalım. Kambur ablamızı çıkaralım bakalım. Çıktı mı yoksa? Hiç içime doğmadı ama küp parçası verecek gibi ya da küp. Aynen öyle. Hem de iki tane yapmış. Çok güzel yapmış. Yani inanmıyorum sana şu an eşek. Kalp krizi geçirdim. Bir an çıktı sandım. Şansımız 79 oldu. İki tane küp parçası verdi. Sağ olsun vermez olaydı da. Neyse şimdi tekrar silaha gidiyorum. Bir silah bir kostüme gideceğim. Bir tekli daha çeviriyorum şu an. Bugün çıkaracağım bunları. <laughs> Çıkacaksınız. Benim olacaksınız. Ki dediğim gibi ben böyle dedikçe daha da leş şeyler <laughs> vermeye başlıyor şu an. İnat minat. Ben de inadım. Hadi bakalım. Sen daha çok inatsın. Tamam, kabul ediyorum ama ben de inadım. Evet. Şu güzelliği alalım ya. Bizim olsun. Ne olur. Olamıyorsun ama olacaksın. Dur bakalım. Şansımız 90 oldu arkadaşlar. Çevirmesem bile çıkması lazım. Ben yine bir jeton çevireyim. 90 şans oldu. Otomata tıkladığım anda silahı bana vermesi lazım artık. Çevirmemem gerekiyor. Sen çevirme ben vereyim demesi lazım ama neyse. Bir tekli çevirelim. Hadi. Aa. Küp. Aa, kostüm çıktı. Çok iyi. Küp çıktı sandım bir an. Sevinemedim bile. Küp çıksa üzülecektim. Neyse kostümümüzü aldık. Ablamızı çıkardık. Kambur ablamızı. Bu bir dursun. Bu cepte. Şimdi AN94'e geçeceğim. Dikenli omurga. Bu arada nasıl bir iğrençsin? Niye dikenli omurga mesela? Bu sefer onu çevireceğim. Çık artık lütfen. Çıkmıyor mu? Oha.
Aha, çıktı. Tamam. <laughs> Korkuttu beni bugün ya. Sonunda nadir eşyamız AN94 dikenli omurgayı da çıkardık arkadaşlar. Çok güzel. Alkışlıyorum kendime. Şimdi hemen ben bunları kuşanayım, donanayım. Bir maç yapalım. Sizi böyle eli boş göndermeyeyim. Şöyle bir deneme maçı olsun. Bir headshotsız <laughs> göndermeyeyim istedim. Ufak bir video çekelim. Öyle düşünüyorum şu an. Bu arada arkadaşlar kedim var. O biraz ses yapıyor. Kusura bakmayın. Ne yapacaktım şimdi? Şu paketi bir açalım. Siz dediğim gibi bir headshotsız, ufak bir videosuz, denemesiz, testsiz yollamayalım. Hem kostümümüzü hem yeni çıkardığımız AN94'ü şu gözlüğü bir çıkartalım. Kombinimiz uymadı. Bir test edelim. Hep beraber. Bakalım nasıl olacak. Kostüm güzel de bu gözlüklü olmuyor. İlk baştaki sade hali hoşuma gidiyor. Neyse ben onu daha sonrasında kombinlerim. Maça dönelim biz. Bir tane takım girelim. Bir takım girelim bakalım. Ama durun bir, hiç demiyorsunuz <laughs> yani abla kuşandım mı bir bak sen silahı denemek için <laughs> giriyorsun falan diye. Bir bakalım bakalım kuşanmış mıyız? Bakıyorum. Hayır, kuşanmamışız. Tamam, bunu kuşandık ama lobide <laughs> görünmesini istemiyorum. <clears throat> Özür dilerim. Onun için ben kendi pompalımı göstermek istiyorum lobide. Çünkü onu seviyorum. Her zaman da bir numaram olacak. Belki de sonrasında değişir, bilemiyorum. Neyse, lobide bunu görsünler. Öyle ayarlayalım. Ondan sonra bir takım girelim dereceli. Başlayalım bakalım. En azından 3-5 kişiyi düşürürüz. Sonrasında ölür müyüz, kalır mıyız bilmiyorum da en azından bir deneme maçı güzel olur. Neyse, ben bir konuya değinmek istiyorum. Şimdi başladığımdan beri iyi ya da kötü tüm yorumlarınızı okuyorum. Dikkate almaya çalışıyorum. Hepsini okuyorum arkadaşlar. En az %90, %80'ini okuyorum. Kalp attıklarımı zaten okumuşumdur. Kalp atamadıklarım, unuttuklarım, yani insanlık hali olur ya. Kalp atmadıklarımı da çoğunlukla okumaya çalışıyorum. Bu sıralar genelde bir yorum var sadece genel olarak gözüme çarpan. Abla işte beraber girelim, abla ne olur bir maç atalım falan gibisinden. Arkadaşlar çok büyük bir kitlemiz yok. Evet, 3 ya da 5 bin o civarlarda bir izlenmemiz oluyor. Ama şimdi o 3-5 bin kişinin arasından 1000 kişi bile benimle oyun oynamak istese imkansız. O yüzden ben bunu yapamam. Yani sizle oyun oynayamam. Çok özür diliyorum. Yani <laughs> bu arada insanlara salça olmaktan da Vazgeçmiyorum. Bakın bunun da AN94'ü var, gördünüz mü? Neyse, konumuza geri dönelim. Ben bir şeyler yapmak istiyorum bununla alakalı. O yüzden mesela işte bir oyunda sizi öldürdüğümde, beni tanıdığınızda bana katılım isteği atabilirsiniz arkadaşlar. Ne diyebilirim başka? Ama isminizin Türk olması çok önemli. Çünkü benim takipçim olduğunuzu anlayamam. O yüzden Türk isimli <laughs> olması lazım benim kabul edebilmem için. Yabancı isimler oluyor ve Türk oluyor genelde. Sonrasında bana kızıyorsunuz işte kabul etmiyorum diye. Ben sizi nereden bileyim ama Türk olduğunuzu. Sonrasında bana darılıp gücenip de beni de sinir etmeyin. Tamam mı canlarım? Neyse, şuraya atlayalım. Başka bir şey diyecek miydim? Hayır demeyeceğim. Yani şurada bir güzel bir takım. Oo. Tam istediğim gibi bir alan arkadaşlar. Bir sürü takım var. Büyük ihtimalle 3-5 kişiyi böyle düşürüp yatırıp sonrasında ölürüz diye tahmin ediyorum. <laughs> Hayırlısı olsun. Şöyle bakınca bir gözüm korkmadı değil ama devam. Başka ne söyleyebilirim? <laughs> Oyunuma odaklanmam gerektiğini söylüyorum şu an. <laughs> Tamam. Şimdi solda bir adam gördüm. Bakalım şunları bir alayım. Soldakine döneceğim. Sıkayım şunu. Allah. Bak karşıdan <laughs> biri geldi. Kime niyet, kime kısmet. O düştü. Diğerine bakacağım ama <laughs> ona da güzel kafa attım. Neyse diğerine bakayım ama kaçmıştır büyük ihtimalle. Karşıya bir gideyim. Şu yandakini kaldırmasınlar. Bakayım kaldıran var mı? Yok. <laughs> Yalnızmış. Gidelim bakalım. Ayak sesi var buralarda. Buralardan geldi ama. Ay, şimdi de buradan geldi. Aşağıdan da geliyor. İçeriden de geliyor. Oo, her yerdeler arkadaşlar. Her yerde. Evet. Tepemde biri var. Üst katta sanırım. Karşıda da biri var. Neyse onu sıktığına sıkayım en iyisi bir. Şunu düşürebilecek miyiz? Yanımdakine de sıkacağım şimdi. Kaçtı. Gel bakalım. İçeri gireceğini tahmin ettim ama ben de peşinden gideceğim. Hızlı olmasaydık eşikte bekliyordu ya, kapının eşiğinde bakıyordu ya bize. Hızlı olmasaydık büyük ihtimalle o bizi öldürecekti. Bomba attılar bir tane. Şuraya kaçayım hemen. Bakın onun deminki ölen adamın yaptığı yapmak istediği, yapamadığı taktiği ben bu adama yaptım ve öldürdük o adamı. Evet, kostüm de güzel bu arada. Beğendim. De çantayı değiştirebiliriz. Altında biri var bu arada. Aha. Öldük. Ölmedik. Öldük. Ay ölmedim. Allah'tan arkadaşımız pek oyuna alışık biri <laughs> değil gibi.
Aynen. <laughs> Yoksa ölmüştük. Tamam. Şu karşıda bana AVM ile sıkana öldüreceğim onu ben. Heh, güzel düştü bu. Bu arada arkadaşlar ne oldu böyle? 3 dakika oldu daha oyuna başlayalı. Bir yoruldum ama 5 kilimiz var. Güzel gidiyoruz şu an. Evet. Yine bir ayak sesi. Biri içeri giriyor. Şu taraf. Allah. <laughs> Bunu da kurtardık. Biraz daha hızlı olamasaydık yine gidiyorduk. Neyse ki hızlıyız. Güzel kurtardık. Beklemiyordum muhtemelen bir de. Biri daha koşuyordu oradan. Neyse ölmeden çıktık. <laughs> Ölürüz diye tahmin ediyordum da şu arkadaşı bir yakalayabilirsek. Arkadaş maşallah <laughs> ışınlanıyor. Yakalayacağım seni ya, gel buraya. Alt tarafı bir tabanca deneyeceğim. Gel buraya. Heh. Güzel. Bir daha <laughs> denemeyeceğim. Ben gideyim. Hatta gitmeyeyim. Şu arkadaşa bir bakayım. Belki AN94'ü vardır. Belki vardır. Belki yoktur. Yok. Spasla Scar'ı var arkadaşlar. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Video çok uzamasın. Bunu ayrı bir video olarak çekelim. AN94 Challenge ya da montajlarda dahi olsa. Çoğunlukla AN94 kullandığım birkaç video çekmeyi planlıyorum. Burada kesersek güzel olur. Şimdilik görüşürüz. Umarım güzel eğlendiğiniz bir video olmuştur. İki tane nadir eşyayı çıkarttık. Ay. <laughs> Kendinize iyi bakın. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemek için yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
You got my blind heart holding on to you.